Kelaynakları değil mi bu? Ay vallahi yo, yo olmaz yani. Ay bu Hayri'den de beter bir şey. Safça bir şey kandırırlar.
Bundan otuz yıl evvelsi İstanbul'da cuma ertesi, Bağda kürek çekenler duymuş bir malın sesi.
Kabul edilebilir bir davranış değil.
Ve babanızın duasını ve görüşünü almadan evlenmeye karar vermeyin. Sizin hayırlınız eşlerine yardımcı olanlardır buyurmuş. Ve ne demiş biliyor musunuz Peygamberimiz? Yeryüzünde iki Müslüman birbirinden boşandığı zaman gökte arş-ı âlâ titrer demiş.
Herkes
Yalan oldu, talan oldu. Sen gittin ya, her şey hazan oldu. Ömrüm bitirmiş viranemiye, aklını yitirmiş divanemiye. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.
Ağlama karanfil beni de ağla, sil gözyaşlarını. Yeşerecek sevdan kutlu tohumla, körpe dudaklarına. Ardından bitmeyen mutlu Gerçekler bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Daha güzel oynuyordu senin dedenden.
Hadi oradan attırma kavuğu sivri tependen.
Ama benim dedem senin dedene iş buldu.
Benim dedem de köpeğin havlamasına şifa oldu. Aa!
Sonu deniz göl çöplerle dolu. Ne
Oldum ne mutlu. Biri adımı sordu, benim adım Kaptan Pengu, bak ben söyledim duydun mu? Biri adımı sordu, benim adım Kaptan Pengu, sizi
Bu kadar emek vermişken, bu kadar çok sevmişken, seni kendime katmışken, gitmek bana ağır geliyor. Çaresi yok sanma sakın, onarılmaz mı? Her gece dua ettim, yanlışlar yapmadım, affedilmeyecek ne sen ne de ben. Çıkmasam hayatımdan bir köşeye kalsam, ister arkadaşım, ister sevgilim olsam, arada dönsem yüzünü sadece konuşsam, havadan ya da sudan.